Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından der.
Times Meydanı üssündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti. Ana kurum olan Hargreave
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Kılıç balığı 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle beraber Crysis Remastered, Crysis 2 Remastered'a başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Serisinden başlayacağız arkadaşlar bu seriyede. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. New York'a hoş geldiniz.
Lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği.
Anlaşıldı. Güney 1 noktası onaylandı. Kılıç balığı 3. Bölgenizde hiç görülür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezar.
Gibi.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsene üzerimden la.
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen Gold'u durma da o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vurulduk. Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Ne oldu oğlum öyle? Torpido mu?
Kapak aşağıda.
Dalmalıyız. Sıkıştı. Açmama yardım et.
Chino! Chino!
Başaramadı abi.
Hadi.
Son çıkan Alcatraz'tı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Ne oluyor lan?
Eyvah eyvah. Yediler. Hop.
Mesleğim nerede? Denizaltı nerede? Stepsiz'i öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Vay anasını be. Şu oyunun dördüncüsü çıksa var ya neler vermem ha.
Üf. New York'a tekrardan hoş geldiniz.
Yeni DNA profili ekleniyor. Başlatılıyor.
Eyvahlar olsun.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadarı geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki, belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin. Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbiyoz. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Metal Gold'u bul ve koru. Kilidi kır.
Ah lan Prophet.
Lacivert 7. Sahilde yeni cesetler bulundu. Birkaç tanesi de yaşıyor. Yani sanırım. Tamam. Özel harekat bir şeye benziyor. Evet, istihbarat aramaları var.
Ben Doktor Akila Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi birden. 5. gündeyiz ve Manhattan virüsü kurbanlarında enfeksiyonun yayılmasını durdurmada hiçbir ilerleme kaydedilmedi.
Prophet, ben Gold.
Viraller özellikle
Beni duyuyor musun? Prophet?
etkilere sahip oluyor. Fakat süreç daima tekrar başlıyor.
Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Kapıyı kilitledi ya.
Sistem yetkileri devredildi.
Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi. Taktik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar. Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın. Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Dinle Prophet. Sel tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
Kamptan ilerle.
Lan yat aşağı kafana taşla koşma.
Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Oğlum ey ananı avradı. Yok arkadaş. Ben uzakta sandım bunu ya. Var mı lan senin silahın? Bunun var. Cani piçler.
Sistem yetkileri devredildi.
O da neydi?
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir. Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar. Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Benim anlamadığım Lockhart'ın bu giysiye niye bu kadar kafayı taktığı. Zaten iki tane giysi var.
Maksimum gizlilik.
Giysi ciddi bir biyolojik tehdit oldu. Robert şehirde giysiyle yeni bir içeri. Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun kişisel saplantısı. Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı yiyip bu nano giysililerden birkaçını öldürdüğünü söylüyorlar. Lockhart'ın yeğeni de onlardan biriymiş.
Maksimum gizlilik.
Onu Prophet vurmuş.
Yanlış duydum. Lockhart bu nano giysi işine ta en başından karşıydı. İşe hiç güvenmedi. Hep sonu kötü bitecek dedi.
Bir şey duydum kod.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Geliyorum.
Kalenin çatısından çık.
Maksimum gizlilik. Kaptan kuzeye ilerle.
Savaşarak gitmeyeceğim. Yardırıp geçeceğim ya.
Maksimum gizlilik. Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi.
Burada her şey temiz.
Prophet, sel askerleri her yerde. Kaçmam lazım.
Alarm çalarsa sakin olun.
Laboratuvarda buluşuruz. Acele et.
Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürülecek.
Biz ne yapıyoruz? Göt. Sanki keyfi geç kalıyoruz. İpneye bak.
Karantina da buraya kadar. Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü?
Maksimum gizlilik.
Hepsi şişmiş, leş olmuş hayvan.
Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı?
Kayıp doğrulandı.
Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz.
Yat lan aşağı hala konuşuyor.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif. Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın. Manyetik kilitler açıldı. Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı. Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Eyvah eyvah. New York'a tekrar hoş geldiniz. <clears throat>
Dinle. Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu. Her şey kapandı. Şimdi normale döndü. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor. Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor. Üstelik şimdi de sefler geliyor. Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir. Umarım yanında askerler vardır.
Vallahi yemin ederim yok.
Sistem yetkileri devredildi. Maksimum zırh. Zırh, nano giysinin dış yüzeyini hasarı emmeye ayarlanarak kullanıcının savaştaki sağ kalma oranını artırır. Zırh modu için enerji gerekir. Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
O Prophet, indir şunu. Hemen destek lazım.
Maksimum
Geliyor.
Maksimum. Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik.
Pekala. Yakın. Siper alın. Bize destek gerek. Yoğun düşman direnci var. Geliyor.
Maksimum.
Haber aslan. Bodozlama dalar oğlum ben böyle işte. Görünmez oldum. Tamam.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Yat lan aşağı. Bir bitmediniz sen abi.
Maksimum zırh.
Enayiler.
Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değildi. Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum. Oradayken adımlarına dikkat et.
Siktir! Uzak dur benden! Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler...
Temas. Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Maksimum. Alternatif bir yol bul.
Buldum.
Teröristler oğlum. Kesin öyle olmalı. Afrika ormanlarından bir salgın.
Gidelim bakalım.
Ebola veya öyle bir şey.
Düşman iletişimi engelleniyor.
Komutan Lockhart'tan tüm sel personeline. Hastalık kapmış insanların hücresel etkilerini geriye çevirmeye yönelik tüm tıbbi çabalara karşın geçerli bir tedavi bulunamamıştır. Tahliye artık bir seçenek değildir. Öldürmek üzere ateş etme yetkisi artık şehrin tamamında ve enfeksiyon şüphesi olan tüm canlılar için de uygulanacaktır. Buna ek olarak nano giysili hedef Prophet da aktif biyolojik tehdit olarak görülmektedir. Prophet görüldüğü yerde vurulacaktır.
Düşman iletişimi engelleniyor.
Vay be. Nereden nereye?
Evet, burada kalalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.